Çevre ölçüyoruz 17 ile değişik bir soruyla haydi arkadaşım devam edelim. Yandaki ikizkenar üçgenlerin eş kenarlarından birinin uzunluğu 12 santim ve oluşturdukları şeklin çevre uzunluğu ise 99 santimdir. Buna göre bir üçgenin taban uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşım verilen bilgiyi bir yerine yazalım. 12 santim neresiymiş? Eş kenarlarsa yani 12 santim burası. Burada da 12 santim var. Bir tane burada. Çok güzel. Bir tane burada. Bir tane daha burada ve son olarak şurası benim. Yani tek tek şöyle çizmeme gerek var mı arkadaşlar? Anladınız herhalde değil mi? İşte bunlar 12, 12, 12 ama tüm şeklin çevresi 99 santimmiş. Ne yapacağım arkadaşım? Ben nereleri çizdim? Bakın ya belirttim. Şurası, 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 şurası. Değil mi? Bura yok. Bura yok. Dikkat edin. Şurası ve şurası. Peki benim hiç ölçmediğim ya da bilmediğim yer buraya. Buracık ve buracık. 3 tane taban. Doğru mu arkadaşlar? 3 tane burada üçgen var. 3 tane tabanın ölçüsünü bilmiyorum. O zaman şu 12'leri bir toplayalım kendi içinde. Kaç tane 12 var? 6 tane. Yani 6 çarpı 12 ritmik saymalardan da hatırladığınızı düşünüyorum. 6 kere 12 72. Peki tüm şeklin çevresi 99'du. O zaman ben 99'dan 72'yi çıkarırsam arkadaşlar ne kalır? Tabii ki bana burada hiç ölçmediğim, değil mi arkadaşım? Ölçmediğim tabanların uzunluğu kalır. Ölçemediğim ya da 3 tane tabanın arkadaşlar toplamı 27 ise 27'yi 3'e böleceğim ben. 27 bölü 3 9 santimdir. İşte bu kadar basittir. Tekrar edelim mi? Bakın dıt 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 dıt. Bunlar bildiklerim. Bilmediklerim neresi? Hemen oraya soru işareti koyacağım. Taban açım, ne açısı? Taban uzunluğum, taban uzunluğum ve taban uzunluğum. Kim dedi açı diye? Aşı aşı. Tamam, kafa aşı da ya yine. Bu arada ben aşım oldum arkadaşlar. Birinci aşım oldum. İkinci aşımı bekliyorum. Haydi devam edelim. Bunu niye söyledim bilmiyorum. Belki 10 yıl sonra bu videoyu izleyince aşı ne diyecekler. Evet, sıra sende 7. Sen de kendi şeklinin çevresini, ölçümünü, bir şeylerini bul bakalım. Hadi cevap karşılaştırmada seni bekliyor olacağım.